Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TürkSat 5B uydusunu uzaya fırlatacak olan SpaceX firmasının kurucusu Elon Musk'la görüştü.
Sayın Musk, İnşallah 19 Aralık tarihinde SpaceX vasıtasıyla TürkSat 5B uydumuzu uzaya fırlatacağız.
Türkiye, TürkSat 5B uydusunu fırlatmak için gün sayıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, milli uyduyu uzaya gönderecek Amerikan SpaceX firmasının kurucusu Elon Musk'la video konferansta görüştü.
Teşekkür ediyorum.
Thank you.
Erdoğan, geçtiğimiz yıl Ocak ayında fırlatılan TürkSat 5A uydusunu hatırlattı. Fırlatım sonrası öğrencilerden milli uydular ve uzayla ilgili resim yapmaları istendiğini söyledi. Söz konusu 5000 resmi dijital menkul olarak Musk'a hediye etti.
İşte bu güzel ve gerçekten çok anlamlı NFT'yi size hediye etmek isterim.
Okay.
Çocuklarımızın gözlerinde oluşan pırıltı ileride Türkiye'nin uydu teknolojileri alanında, otonom teknolojiler alanında, yapay zeka alanında, siber dünyada nerelerde olacağının ispatı niteliğindedir.
Okay, thank you.
Musk anlamlı hediye için minnettarlığını dile getirdi.
Well, thank you. I appreciate the gift, and look forward to launching the satellite and doing many things with Turkey in the future.
Türkiye ile gelecekte daha çok şey yapmak istediğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmenin şeref olduğunu, Ankara'ya gelmeyi sabırsızlıkla beklediğini ifade etti.
So it's an honor.
Thank you.
Thank you.